Ben de reçel istiyorum.
Çilek. Ham.
Biraz da bana bırak porsuk, hepsini sen topladın.
Hiç de değil. Sen de topladın. Bak avucun dolu.
Ama reçel yapmak için yeterli değil.
<laughs> Çilekler reçel olmayacak ki, pasta olacak.
Ben de reçel istiyorum.
Çilek. Ham.
Ha?
Hmm. Çok güzel.
Çilekler.
Çilekler!
Çilek.
Biraz da bana bırak porsuk, hepsini sen topladın.
Hiç de değil. Sen de topladın. Bak avucun dolu.
Ama reçel yapmak için yeterli değil.
<laughs> Çilekler reçel olmayacak ki, pasta olacak.
Ben de reçel istiyorum.
Çilek. Ham.
Ha?
Hmm. Çok güzel.
Çilekler.
Çilekler!
Çilek.